Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli, hemen çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Hep aynı kahvaltılıkları yapıyorum, bugün de farklı bir şey yapayım diyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin. Hemen tarife geçiyorum. Tarifimiz için iki tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları karıştırma kabına aldım. Üzerine baharatlarını da ekliyorum. Karabiber ve pul biber ekledim. Tuzunu da ekleyerek çırpıyorum şimdi. Yumurtayı baharatlarla iyice çırptıktan sonra diğer malzemelerini eklemeye devam edeceğim. Şimdi sütünü ekliyorum. üç yüz elli mililitre süt kullandım. Sütünü de ekledikten sonra yine çırpmaya devam ettim. Ve ununu ekliyorum. Unu eleyerek ekledim arkadaşlar, topaklanma olmaması için. Toplamda yüz elli milim un ekledim. Ölçü bardağıyla ölçerek kullandım arkadaşlar. Klasik su bardağı ile bir su bardağı artı iki yemek kaşığı una denk geliyor arkadaşlar yüz elli milim. Bunu da belirtmek isterim. Ununu da ekledikten sonra iyice pürüzsüz olana kadar çırptım. Şimdi içerisine patateslerini ekleyeceğim. Patatesleri şu şekilde yanıma alıyorum. Rendenin e, iri olan gözünden değil de e, ufak olan gözden rendeleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu küçük olan taraftan. İki tane büyük boy patates kullanıyorum ve patatesleri bu şekilde rendeleyerek e, karışımın içerisine ekleyeceğim. Burada biraz hızlı davranmamız gerekiyor arkadaşlar. E, patates çok çabuk kararacağı için ilk önce bir tanesini rendeleyip ekledim. Sonra ikinciyi rendeleyeceğim. Patatesin suyu çıkabilir. Hiç önemli değil. Suyuyla birlikte ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha lezzetli olur. Hemen ikinci patatesi de rendeledim ve onu da ekliyorum içerisine. Ve ince doğradığım üç dört dal maydanozu da ekliyorum. Malzemeler güzelce karışana kadar tekrar karıştırdım ve e, harcımızı hazırladım.
Şimdi kahvaltılıklarımızı pişirmeye geçiyorum. Tavayı ocağa alıp biraz ısıttıktan sonra e, sıvı yağ fırçayı batırıp bu şekilde tavamızın dibini yağlıyorum. Hazırladığım karışımdan bir kepçe yardımı ile tavanın içerisine alıyorum ve şöyle kepçeyle her tarafına yayıyorum. Ve ocağın altını orta ateşe ayarlayıp pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol edip piştikten sonra çeviriyorum spatula ile. Herhangi bir parçalanma, yırtılma olmuyor, korkmayın. Direkt spatula ile çeviriyorum gördüğünüz gibi. Tarifimin yapılışı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Alt kısmının da pişip pişmediğini kontrol ediyorum ve e, alıyorum ocaktan. Hemen diğerlerini yapmaya geçeceğim. Bakın şöyle kolayca tavadan alıyoruz. Herhangi bir yapışma olmuyor. Tekrar diğerlerini de aynı işlemleri yaparak pişirmeye devam ediyorum. Öncelikle bu şekilde tavamızı sıvı yağla yağlıyorum. Üzerine karışımdan yeteri kadar ekleyip kepçe yardımıyla düzeltiyorum. Ve kızarana kadar her iki tarafını da pişirip ocaktan alıyorum. Oldukça az malzemeyle hazırladığımız ve herkesin evinde bulunan malzemelerle yapılan harika bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen ikinciyi de pişiriyoruz bu şekilde. Bakın güzelce kızardıktan sonra çeviriyorum. Alt tarafı da kızarınca hemen diğerinin üzerine alıyorum. Verdiğim ölçülerle yaptığımız bu karışımdan dört adet kahvaltılık çıktı arkadaşlar. Sizler kişi sayısına göre biraz daha artırabilirsiniz eğer çok yapmanız gerekiyorsa. Çok lezzetli, doyurucu ve bereketli bir tarif arkadaşlar. Sizler de yaptığınız zaman eminim çok beğeneceksiniz. Patatesli kahvaltılıklarımızı pişirdim. Şimdi servise geçeceğim. Şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Bu e, iç kısmına rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Sizler isterseniz krem peynir veya labne de kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri kullandım ben. Ve kaşar peyniri yeteri kadar ekledikten sonra şu şekilde sarıyorum. Ve servis tabağına alıyorum.
Sizler damak tadınıza göre istediğiniz peynir ya da iç harcı içerisine ekleyebilirsiniz. Hepsine kaşar peyniri ekleyip bu şekilde sardıktan sonra servis tabağına alıyorum. Bakın görüntüsü çok güzel. Herhangi bir yırtılma, parçalanma olmuyor. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırlıyorum. Hepsini bu şekilde sardıktan sonra şöyle bakın yakından da göstereyim. Görüntüsü muhteşem. Çok iştah açıcı gerçekten. Kahvaltılıkları masaya almadan önce şu şekilde küçük küçük parçalara keserek tabağa dizeceğim ve o şekilde servis edeceğim. Kestiğim parçaları şu şekilde dik olarak tabağa diziyorum. Sadece görüntüsünü çok beğendiğim için bu şekilde yaptım. Sizler nasıl isterseniz o şekilde servis edebilirsiniz. Ve bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi denedikten sonra yorumlarda bana bildirirseniz çok sevinirim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.